Arkadaşlar merhabalar, ben Alihan.
Ben de Nevzat.
Elektronik Durağı ekibi olarak hepinize hoş geldin diyoruz.
Bugün sizlere NA Smart Home'u tanıtacağız. Parti modunu başlat. Arkadaşlar bugün sizlere akıllı ev sistemleri hakkında bilgi vereceğiz. Bundan önce zaten videolarımızda bir Raspberry Pi ile bir link uygulaması kullanmıştık. Ondan sonra bir NodeMCU'yla web server üzerinden bir haberleşme sağlamıştık ama bunların hepsi Wi-Fi üzerindendi.
Evet.
Biz şimdi bu videomuzda PIC işlemcisini kullanarak Bluetooth üzerinden bir haberleşme sağlamak istiyoruz.
Evet, bu defa bir farklılık olsun dedik. PIC kullanalım. Ki bu benim zaten lisansta tasarladığım kartlardan birisiydi.
Evet.
Modifiye ettik. Mesela ne gibi modifiyeler yaptık? Şurada Max 232 vardı. Onun yerine, o entegrenin yerine bu RS232 portunu kullanarak haberleştiriyordu PIC'i. Onun yerine biz de dedik şuraya bir Bluetooth ekleyelim ve bir de app yazalım.
Evet. App yazdık. Bu app de Android üzerinden çalışan bir app oldu.
Evet.
Mesela burada gördüğümüz şeyler nedir 5 tane olan?
Ve o 5 tane şey röle. O rölelerimiz aydınlatmaları kontrol etmek için kullanabilirsin, kombi için kullanabilirsin. Zaten bunları video içerisinde detaylı olarak anlatacağız.
Burada gördüğümüz sanırım bir buzzer'ımız var. Bu ne için acaba?
O da alarm için koymuştum.
O zaman burada gördüğümüz entegrenin ne işe yaradığını söyleyelim misin?
O entegre de motor sürmek için. Herhangi bir perdelerinizde diyelim motor varsa açılıp kapanması için o motoru buraya bağlıyorsunuz. Bir DC motor mesela. Ve perdeyi açıp kapatmak için zamanında koymuştum ben onu oraya.
Yani gece modunu aktif ettiğimizde olacak şeylerden biri.
Yani gece modu, evet, olabilir.
Burada gördüğümüz devre sanırım voltaj regülatörü. 12 voltu 5 voltu çeviren.
Evet, o. Aynen öyle. Biliyorsun bu işi.
Evet. Burada gördüğümüz ekran ne işe yarıyor peki?
O ekranda şöyle durum bildirmek için, yani evdeki durumu olsun, işte şu an mesela bağlantı bekleniyor diyor. Çünkü şu an bir bağlantı yok.
Evet.
Çünkü biz telefonla şu an bağlanmadık. İşte evdeki hangi aydınlatma açık, hangisi kapalı, kombi açık mı değil mi, ortam ısısı ne? Ortam ısısı hangisi gösteriyordu?
Şuradaki gördüğümüz şey de ısı sensörümüz. Yanında gördüğümüz de LDR sensörümüz. Bu gece ışıklar sönünce sanırım işe yarayacak sensörlerden biri.
Evet, yani o ortamdaki ışığa göre direnç değiştiriyor. LDR dediğimiz. Bu LDR ile birlikte ne yapabilirsin? Ortamdaki ışığa göre mesela bütün perdeleri kapattırabilirsin eğer ışık çok azsa. Ya da işte bütün ışıkları açabilirsin. Yani değişik değişik senaryolar istediğiniz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bir app'imizi gösterelim arkadaşlar. Yazdığımız app'i.
Evet arkadaşlar, özel olarak yazdığımız uygulamamızı açalım. İsmine ne vermişiz? NI Smart Home. Hemen tıklayalım şuradan.
Sanırım Enay artık bizim bir markamız mı oldu?
<laughs> Onun gibi bir şey oldu. NI diyoruz her şey.
Şimdi ilk öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Bağlanmamız gerekiyor. Şimdi buradaki Bluetooth'un ismi HC05. Zaten tanıdık gelmiştir. Birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Hemen ona bağlanalım. Uygulamayı anlatmak ister misin?
Tabii ki de arkadaşlarımız uygulamayı anlatalım. Uygulamamızın üzerinde Bluetooth bağlanma seçeneklerimiz var. Bağlan, bağlantıyı kes olarak gördüğünüz üzere. Bir de orta tarafta durum bilgisi var. Bağlantı mı, bağlantı sağlandı mı üzerine. Aşağı tarafta sol tarafta bulunan yerde ışıkları açıp kapatabildiğimiz bir yer var. Aydınlatma kısmımız var. Gördüğünüz üzere salon, mutfak, yatak odası, çocuk odası gibi yazıyor. Sağ tarafta kombi zamanlayıcısı var. Biz buna zamanlayıcı atamak istedik. Çünkü kış ayları geldi ve annemiz mesela bu zamanlayıcıyı kullanarak kombinin açılış ve kapanış sürelerini ayarlayabilir. Alt tarafta perde var. Perdeleri de aç kapat butonlarıyla yapıyoruz. Burada bir mikrofonumuz var. Bu ne işe yarıyor acaba?
Mikrofonla sesli asistan açıyor. Ve sen sesli olarak komut da verebiliyorsun. Yani işte mesela salonun aydınlatmasını aç dediğinde salonun aydınlatmasını açıyor. Ya da kombiyi ayarla dediğinde ayarlıyor.
İstersen arkadaşlarımıza bir ses komut özelliğimizi gösterelim.
Tabii. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Fark ettiyseniz şu an oda ısısını gösteriyor. 22 derece. Ve evle ilgili durumları burada hareketli bir şekilde gösteriyor bize. Şimdi salonun aydınlatmasını açtık.
Röle 1 yandı.
Böyle bir yandı. Yine aynı şekilde mutfağınkini de açalım.
Röle 3.
Tabii. Yatak odasınınkini de açalım.
Röle 2.
Ve çocuk odası. Şu an bütün hepsi açık. Kombimizi de zamanlayalım. Kombi zamanlamasını nasıl yapıyoruz?
Aç butonuna tıkladığımız zaman bize şu anki saati gösteriyor. Bu saat üzerinden tamam dersek yani 16 için.
Şu an açılıyor. Ya da mesela diyelim ki akşam 7'de açılmasını istiyorsunuz.
Evet.
19'a ayarlarsınız. 7'de açılır.
Biz hemen görün diye şimdi hemen açtık. İsterseniz 28 geçeye de bunun kapatma şeyini kurabiliriz böyle.
Evet, bir dakika sonra ayarladık. Şimdi perdeleri şöyle aç dediğimizde biz oraya iki tane led bağladık. Biri de yeşil yanıyor. Şu an ofiste herhangi bir motor bulamadık, DC bir motor. O yüzden motorun dönüş yönünü size göstermek istedik. Mesela ben aç dediğimde motor sola doğru döndüğünü hayal edin.
Mavi yanıyor.
Ve böylelikle ne oluyor? Perdeler açılıyor. Bu şekilde sağa doğru dönüyor ve perdeler kapanıyor. Şimdi isterseniz sesli komutu da gösterelim. Salonun ışıklarını kapat. Gördüğünüz üzere salonun ışıklarını kapattı. Çocuk odasının ışıklarını kapat. Mesela salonun ışığını tekrar açalım. Salonun ışığını aç. Gördüğünüz üzere sesli komut da bu şekilde çalışıyor. Hatta içinde bir de alarm modu var. Alarm modunu da gösterelim arkadaşlar. Alarmı aç.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere alarm bu şekilde çalışıyor. Alarm evdeki bütün aydınlatmaları aktif edip bir de buzzer'la sesli uyarı veriyor. Şimdi bu alarm modunda yeni bir şey denedik. Şimdi mesela gece bir hırsız eve girdiğinde ortamdaki ışık olmadığı için gözümüz tabii alışıyor ortamın ışığına. Aniden bir ışık yanınca gözümüz anlık olarak kamaşıyor. Biz de bunun üzerine düşünüp eğer böyle alarm durumunda evin bütün ışıklarını ani bir şekilde açıp kapatarak belli sürelerle ve alarm vererek o şahsı korkutabileceğimizi düşündük ve böyle bir şey tasarladık.
Korkutabileceğimizi düşündük.
Arkadaşlar biz bir de bunun tasarımını yaptık. Hem ofiste böyle güzel dursun, göze hitap etsin diye, hem de video çekerken sizlere daha iyi aktarabilmek için 3D yazıcıdan bir tasarımı yapıp bastık. Şimdi o tarafa geçip onu gösterelim size.
Evet, bu kartın arka kısmıydı. Biz şimdi ön kısımdan size daha güzel olan tarafından göstereceğiz tüm sistemi.
Hadi geçelim oraya.
Hadi oraya geçelim.
Arkadaşlar sizlere aktarabilmek için şu şekilde bir ev tasarımı yaptık. Bu evimizde şöyle bilgi ekranımızı buraya koyduk. Şurada odalarımız var. Mesela salon, mutfak, yatak odası ve çocuk odası. Şurada da bir kombi var. Daha doğrusu kombiyi modellemeye çalıştık. Bu şekilde hem tasarım olarak, görünüş olarak da daha güzel duruyor. Kartı da arkasına sakladık. Şimdi burada tekrar bir deneyelim. Şimdi mesela salonun ışıklarını açıyorum. Salonun ışıkları yandı. Mutfağınkini açtım. Yatak odasınınkini açayım. Yatak odasınınki açıldı. Ve çocuk odasının şu an bütün ışıklar yanıyor. Hepsini kapatalım. Bir de kombi zamanlayıcısından kombimizi açalım. Mesela şu an tam açılmasını istiyorum. Gördüğünüz üzere de kombi de açıldı.
Arkadaşlar tasarımımız bu şekildeydi. 4 tane odadan bir kombiden oluşan, bir de bilgi ekranımız oluşan bir tasarım yaptık. Aslında bu tasarımı yaparken düşüncemiz, okullardaki çocuklar artık kodlama öğrenmesi lazım. Bu kodlama öğrenirken görsel hafıza denilen şey kullanılabilir. Mesela artık okullarımızda 3 boyutlu yazıcıların yaygınlaştığını görüyoruz. Bazı okullar kendi yazıcılarını yapıyorlar ya da satın alıp çocuklara öğretiyorlar tasarımı. Bir şeyin görsel olarak öğrenilmesi dünyanın en basit şeyi. Çocuk gördüğü şeyi daha çok kavrayabiliyor. Ve internet ve yazılım çağında olduğumuz için herkesin artık kodlamayı çocukluktan beri öğrenmesi gerekiyor. Bu tasarımı alıp geliştirebilirsiniz. Çocuklara öğretebilirsiniz. Çocuklara daha basit devrelerle ledleri yakıp sökmek ya da motor çalıştırmak gibi devreleri kurdurabilirsiniz.
Evet, sonuçta gençler bizim geleceğimiz ve biz geleceğimize önem veriyoruz arkadaşlar. O yüzden de bu tasarım yaparken onları düşündük. Bu şekilde bir tasarım yaptık. Video bu kadardı arkadaşlar. Videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Bizi takip etmek isterseniz açıklamalar kısmından iletişim adreslerimizi, yine sosyal medya hesaplarımızı bulabilirsiniz.
Gelecekteki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.